Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konumuz, kısa ve öz bir konumuz var. Subject pronouns and possessive adjective dediğimiz yine teknik bazı gramer içerikli ifadeler. Öncelikle pronoun tabirinin nasıl bir karşılık olduğunu, göz gezdiri olduğuna dair bir göz gezdirelim. Şöyle bir tanımlamamız var. Önce İngilizce de olsa tanımlamamıza bir göz gezdirelim. Keza biz İngilizce öğrenmek istiyoruz. A pronoun is a word that takes place, takes the place of a noun. Subject pronouns are the nouns that are actors of the main action. Şimdi böyle bir açıklamamız var arkadaşlar. Biz bunlara Türkçe'de ne diyoruz? Fikri olan bir çeşit edat dediğimiz ifadeler arkadaşlar. Ya da yanılmıyorsam edat olması gerekiyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi ifadeler ne için kullanılıyor? E, eminim hepimizin isimleri var. İsimlerimiz yerine ben diye bahsediyoruz. Ahmet değil de o, Kevin, he, Mary, she değil mi? Kevin and Mary and James, which means they. They dediğimizde onlar, yani onların isimlerinin yerine kullandığımız ifadelere biz pronoun diyoruz genel ana hatlarıyla. Burada özne niteliği taşıyan pronounlarımız ve sahiplik sıfatları karşılığına gelen ifadelerimiz var. Sahiplik sıfatları da ardından gelen isimlerin önüne gelir. Bu kez ben, sen, o, I, you, he, she, it, we, you, they iken bu kez benim, senin, onun değil mi? My, your, his, her. Bu tip bir kalıplar var. Duymuş olacağınızı tahmin ediyorum. My name is Kevin. My name is Johnny değil mi? Her name is Emily dediğimizde onun, bizim, their names are whatever, Ahmet, Ali, Ayşe, whatever. Dolayısıyla onlar, onların, bizim, sizin gibi sahiplik ilişkisi kuruyoruz. Possessive dediğimiz ifade, possession dediğimiz şey mülkiyet, sahiplik gibi bir karşılığı var arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Kısa ve e, simple, yani simple ifadesini şöyle bir not edin. Simple dediğimiz şey içerik olarak basit, sadelik demektir. Sade bir konu, basit bir konu. Şöyle bir göz gezdirelim. I, you, he, she. Bu gördükleriniz ben, sen, o, biz, siz, onlar iken bu kez sahiplik katacağız. Fakat şu detayı tekrar hatırlatalım. In Turkish, we speak Turkish, right? We don't say he or she or it in Turkish. Yani biz Türkçe'de kadınlar için, erkekler için ya da cansız nesneler, hayvanlar için biz üç ayrı ifade kullanmıyoruz. Onun yerine o diyoruz değil mi? O değerli bir insan. O benim yakın arkadaşım. Fakat İngilizce'de gender distinction dediğimiz bir şey var. Yani cinsiyet ayrımı gözetiyor İngilizce bu noktada. Hatırlayınız, erkekler için he, kadınlar için she, hayvanlar ya da cansız nesneler için it ifadelerini kullanıyoruz. Fakat biz Türkçe'de buna o diyoruz. Üçüncü tekil şahısı tekabül eder. Bu da teknik bir ayrıntı olarak hatırınızda bulunsun. Türkçe'de böyle bir cinsiyet ayrımı yok ancak İngilizce'de var.
Burada sadece özne niteliği taşıyorken ifadeler ardından possessive formatına dönüştüğümüzde benim olmuş oluyor. Örneğin my, değil mi? Nedir? My name is Ahmet. What is your name, right? Next one, your. Let's say your car is expensive. What is expensive? Hepiniz biliyorsunuzdur, değil mi? Your car is expensive. Senin araban diye sahiplik ilişkisi kurduk. Sen, senin sahip olduğun araban expensive. Is expensive, right? His, bir erkek için kullanıyoruz. O, his. What is that? His school is, sorry, in Taksim. His school is Taksim. Onun okulu nerede dedik? Taksim'de. Hangi okul olabilir? Bunu siz tahmin ediyorsunuzdur umarım. İstanbul Kent University, right? Her. What is that? Her. Bir kadın için söylüyoruz, değil mi? Her hair is blonde. O da başka bir şey olsun. Brown olsun. Her hair is brown. Onun saçı diye bakın. Diğerinde she'dik. O iyi bir insan. Peki, fakat onun kalemi renkli. Bakın sahiplik ilişkisi kurduk. Her ifadesiyle. Its dediğimizde arkadaşlar burada şey yazılmış. Şöyle düzeltelim. Değil mi? Its dediğimizde ne yapmış oluyoruz? Onun. Buradaki bir kediden bahsedelim. Kuşlardan bahsedelim, değil mi? Its, bir kediden söz edelim. Its color is black. Değil mi? Bir kedinin farzı misal, bir kedinin rengi siyah diye beyan etmiş olduk. Our diyelim. Our bu kez ne oldu? Bakın karşılığına bakalım. We iken, biz iken artık our, our, right? Bizim oldu. Our, our life is funny and beautiful. Ne dedik? Our life is funny and beautiful. Bizim yaşamımız eğlenceli ve güzel diye beyan ettik arkadaşlar. Son olarak their dedik. Onların, değil mi? Üçüncü çoğul şahıs. Bakın bu şahıs, üçüncü tekil, çoğul, belki teknik detaylar bunlar ama kulağınız dolu olsa gerek böyle şeylere. Biliyorum gramer belki sıkıcı gele-, gelebilen içerikte şeyler ama bunlara vakıf olmamız, emin olun Türkçenizde, İngilizcenizde, bir başka dili öğreniyorsanız da bu konuda emin olun sizin için faydalı olacaktır. Their son olarak ne olsa gerek? Their. So their language is German.
Ne söylemiş olduk? Language hatırlayalım arkadaşlar. Dil demekti değil mi? Onların dili, lisanı, konuştukları dil German dedik. Onların konuştuğu dil Almanca. Yani burada onların sahip olduğu bir şey. Neyden bahsediyoruz? Konuştukları dil, sahip oldukları dil Almanca dedik. Dolayısıyla burada bir tırnak içinde bir sahiplik, daha da özellikle tırnak içinde bir mülkiyet ifadesi kullanıyoruz. Fakat bu mülkiyeti her zaman somut olmak zorunda değil. Soyut, somut her bağlamda sahiplik ilişkisini beyan etmiş oluyoruz. Burada gördüğümüz possessive adjective'ler. Diğerleri ise hatırlayalım, doğrudan takı almayan ve özne niteliği taşıyan ifadelerdir. Zaman içerisinde bunlara aşina olacağınızdan eminim. Bazı örneklerimiz var. Bir iki tanesine göz gezdirip şöyle rastgele dersimizi tamamlayalım. Örneğin, these are his keys diye ifade ettik. These are, these'i bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Yakın ve çoğul ifadeleri işaret ediyorduk. These are his keys değil mi? Onun, o erkeğin, artık kim olduğunu bilmiyoruz. Farz misal, onun anahtarları değil mi? His keys, bir sahiplik ilişkisi kurduk. Diğerine bakalım. Biraz daha uzun bir cümle olsun. Pardon me. So, let's say I don't want this house. Its kitchen. Bakın bu evi I don't want. Bunları biraz daha ileride göreceğiz. Ancak I don't want, istemediğinden bahsediyor. I want deseydi istiyorum. Fakat burada istemiyorum. Neyi? Bu evi. Neden? Why? Its kitchen is too small. Ne dedik? Onun mutfağı çok çok small, küçük değil mi? Buradaki its dediğimiz artık neyi ifade etti? Bu evi ifade etti değil mi? Bu evin sahip olduğu mutfaktan söz ediyoruz. Evin sahip olduğu mutfak. Its kitchen is too small. So I don't want it diye ifade etmiş olduk arkadaşlar. Peki, e, possessive adjectives yani sahiplik sıfatları diye karşılayabileceğimiz, Türkçe karşılığını böyle verebileceğimiz ifadelerin birkaç örnekle sizlere açıkladık. Buradaki örneklere lütfen göz gezdirin arkadaşlar. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Kısaca ifade ettiğimiz kalıplar şimdilik bu kadar diyebiliriz. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.